Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemli.
Onlar ders kitabınızın sayfa yüz kırk birinde fonksiyonun alıştırmalarını çözelim diyoruz. Haydi başlayalım. Aşağıdaki verilen fonksiyonların terslerinin fonksiyon olup olmadıklarını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar reel sayılardan reel sayılara, ters de yine reel sayılardan reel sayılara olacağı için bu soruyu bozmanız biraz zordur. yüzde doksan dokuz fonksiyondur ama gene de biz tersini bulmayı gösterelim. Eşittir ne yapıyorduk? Y diyorduk. Atıyorduk yediyi karşıya, eksi yedi. Burada ne kaldı? iki x. iki x eşittir y eksi yedi dedikten sonra şu x'i yalnız bırakasıya kadar uğraşıyorduk. Yalnız bıraktık. Sonra ne oldu? Y eksi yedi bölü iki. Artık x ile y'yi yer değiştiriyorduk. Y eşittir x eksi yedi bölü iki. İşte burada. Şimdi bu fonksiyonun tersinde paydayı sıfır yapabileceğim bir durum var mı? Yok. Reel sayıdan da reel sayıya, yani buradaki x'e sen hangi sayıyı verirsen ver reel, karşılığında yine bir reel sayı olur. O yüzden A bir fonksiyon belirtir tersi. Şimdi B'ye bir bakalım. B'de arkadaşlar ters fonksiyonu yine eşittir bir y deyip bir içler dışlar yapalım önce. X eksi dört eşittir beş y. Eksi dördü de karşıya attım artı dört diye. X eşittir beş y artı dört. Ne kadar güzel çıktı değil mi e, tersi. Yalnız sıkıntı şurada. X ile y'yi yer değiştirelim önce de. Y eşittir beş x artı dört. Şimdi terste biz ne vereceğiz? Reel vereceğiz. Sonucumuzun doğal sayı çıkmasını isteyeceğiz. Hadi çıkmazsa o zaman bir fonksiyon belirtmez. Mesela ben bu x'e bir kök üç verdiğimi düşünün. Kök üç sonuçta bir reel sayı. Ne olur cevabım? Nereye gider yani? beş kök üç artı dörde. Peki beş kök üç artı dört bir doğal sayı mı? Değil. O zaman tersi bir fonksiyon değildir. Üçüncü soruya bakalım. Şimdi x kare eşittir y diyelim. Hemen şöyle her iki tarafın karekökünü alma gitti gitti. X eşittir kök y dedik ya, x ile y'yi yer değiştirelim hemen. Y eşittir kök x. Tamam. Reel'den reel'e gideceğim. Güzel duruyor da bu reel'lerin içinde negatif yok mu? Mesela ben bu x'e eksi beş verirsem ne olur? Kök eksi beş. Ama karekökün içi negatif olamaz. O zaman bu da fonksiyon değildir. B de değildi. A bir fonksiyondu. Şimdi bir de diğerine bakalım. Eşittir y diyelim. Önce artı biri karşıya eksi bir atalım. X küp eşittir y eksi bir olsun. Sonra her iki tarafın şöyle üçüncü dereceden kar, e, küp kökünü alalım. X eşittir üçüncü dereceden, şuraya da üçüncü dereceden diyelim bu arada. üçüncü dereceden kök y eksi bir. Hemen x ile y'yi yer değiştirdiğimi düşünün. Bu mu oldu? üçüncü dereceden kök x eksi bir. Şimdi biz burada gençler misal buraya ne verelim? üç verelim. üç verdiğimde üçüncü dereceden kök iki olur değil mi burası? Peki üçüncü dereceden kök iki bir tam sayı mıdır? Hani tam sayı verdiğimde tam sayı çıkacak. Bir kere zaten bu üçüncü dereceden kök x eksi bire çoğu verdiğin tam sayı sonucu tam sayı çıkmaz. Mesela dört versem de beş versem de altı versem de kök dışına çıkamaz ki bu. Yani dolayısıyla görüntü kümesi olmaz. Bu da bir fonksiyon değildir tersi.
İkinci soruda da terslerini bulun diyor. Hadi bulalım. Şimdi gençler burada eşittir y diyoruz. Eksi yediyi karşıya bir attım artı yedi diye bu gitti. Sonradan da her iki tarafı üçe bölüyorum. Şöyle üçe böldüm, üçe böldüm. Bakın bu bunu götürdü. X'in yalnız kaldı mı? X'in yalnız kaldıysa artık x yerine y, y yerine x yaz. Yani y eşittir. Aha buraya x yazacağım. Buraya da y yazacağım. Onu diyoruz. Y eşittir x artı yedi bölü üç. Aha fonksiyonun tersini bulmuşsundur. Buna f üzeri eksi bir x de diyebilirsin. Şimdi eşittir hemen y diyelim. Bir içler dışlar yapalım. beş x eşittir iki y dedikten sonra her iki tarafı beşe bölelim. beşe böldüm. X yalnız kaldı mı? X ile y'yi yer değiştir artık. Y eşittir iki x bölü beş olsun. Bu da fonksiyonu yine tersi. Geldik buraya eşittir y diyelim. Basalım içler dışları. iki x artı dört eşittir altı y. Artı dördü karşıya attım eksi dört. Sonra bir de ikiye böldüm. Bakın ne kadar güzel. Gitti gitti. X'im yalnız kaldı. X yalnız kaldıysa x ile y'yi yer değiştir. X ile y'yi yer değiştirdiğince f üzeri eksi bir x'i bulmuş oluyorsun yani. altı x eksi dört bölü iki olur o da. Şimdi arkadaşlar bununla bunu niye verir biliyor musunuz? Bu üç bizim düz fonksiyonda paydamızı sıfır yapıyordur. Yani isterseniz burada x yerine üç verin. iki kere üç altı. altıdan altı çıkart. Bakın ne oldu? sıfır. O yüzden üç hariç derler burada. Şimdi bu iki ne işe yarıyor diyeceksiniz. O iki de terste paydayı sıfır yapıyordur. Şimdi böyle bir fonksiyonda ters alınırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Burayla burayı işaretle değiştirerek ters çeviriyorduk. dördü oraya altıyı oraya atıyorduk. Yani altı x artı dokuz bölü iki x eksi dört buranın ters fonksiyonu. İşte o ters fonksiyonda bu ikiyi ben yerine yazdığımda alt tarafa bakın ne oluyor? sıfır yapıyor. O yüzden iki hariç diyorlar. Yani payda sıfır olmasın diyorlar. Üçüncü soruda biz öncelikle fx'in kendisini bulalım. Tersini buluruz. Yani fx'leri bir tarafta toplayalım. Mesela buradaki üç fx'in ne işi var burada? Buraya atalım. Bu eksi ikinin ne işi var burada? O eksi ikiyi de aha da buraya artı iki diye atalım. Ne olur arkadaşlar? X çarpı fx vardı zaten orada. Eksi üç tane fx geldi. Bir de karşı tarafta dört x vardı. Bir de biz artı iki yolladık. Burayı bir fx parantezine alıyorum bakın. Fx parantezine aldığımda ne kalır? X ve eksi üç kalır. Eşittir dört x artı ikiymiş. Her iki tarafı ben x eksi üçe bölsem fx'im yalnız kalır değil mi? X eksi üçe böldüm. Aha bunlar gitti. Sonra bu fonksiyon ters alınırken ne yapıyorduk? Biraz büyüteyim fonksiyon. dört x artı iki bölü x eksi üç. Şu eksi üçü ne yapıyorduk? dört ile yer değiştiriyorduk. İşaretlerini de değiştiriyorduk. Misal buradaki eksi üç yukarıya artı üç yani üç x artı iki oluyordu. Aşağıya da x'in yanına o artı dört eksi dört olarak geçiyordu. İşte burası da ters fonksiyon oluyordu.
Fonksiyonun tersini bulunuz diyor gene. Hemen eşittir bir y diyelim önce. Üçüncü dereceden kök x artı bir eksi yedi eşittir y dedim. Şu eksi yediyi karşıya bir artı yedi olarak atayım. Bu buradan gitsin. Sonra bu küp kökten kurtulmanın yegane kuralı üçüncü dereceden kuvvet almaktır. Kuvvet her zaman köklerin zıttıdır. Birbirlerini yerler. Ne kaldı burada? X artı bir eşittir y artı yedinin küpü oldu. Bu artı biri de karşıya attığın an tersi bulmuşsundur. Eksi bir diye yolladım. Bakın x yalnız kaldı. X yalnız kaldıysa y yerine x, x yerine y yazın. Yani y eşittir x artı yedinin küpü eksi bir. İşte bu ters fonksiyondur. Ters fonksiyon şöyle de yazılır. Beşinci soruda düz fonksiyonda bir on ikiyi bul diyor. Yani x yerine burada ne yazacağız? on iki. Aha burada da on iki yazacağım. üç kere on iki otuz altı, yedi çıkart yirmi dokuz. Aha da burası yirmi dokuzmuş. Bu arada gençler bakın biz ne bulduk? F on ikiyi yirmi dokuz mu bulduk? Bizim bir efsane kuralımız var. Aha o kuralı buraya yazalım. F A eşittir B ise bunu içeriye bunu dışarıya attığımda ters fonksiyon olur. F üzeri eksi bir B eşittir A olur. Şimdi bakın burada ne diyor? F'in tersi yirmi dokuz diyor. Ben şurayı içeriye burayı dışarı attım da zaten F'in tersi yirmi dokuzu bulmaz mıyım? O da ne olur? on iki. Direkt on iki. Bunda bunu toplarsam otuz, kırk bir yapar. Az önceki kuralı öğrettim ya. Gaza gelin, az önceki kuraldan bir şeyler çözmeye çalışın. Mesela ben bu dışarıdaki görüntünün hepsini parantezin içine, parantezin içindeki görüntünün hepsini dışarıya atarsam ters fonksiyon olur. Hadi yazalım o zaman. F'in tersi iki x eksi yedi bölü üç eşittir x bölü beştir. Al sana ters fonksiyon. Şimdi ters fonksiyonun içini ne yapacağım ben? bir. Yani burada gördüğünüz gibi şurayı bire eşitleyeceğim. bir eşitlediğim zaman x'ine vermem gerektiğini bulurum. iki x eksi yedi bölü üç eşittir bir diyelim. İçler dışlar yapayım. iki x eksi yedi eşittir üç. Eksi yedi buraya artı yedi atayım. iki x eşittir on. X yerine ne verecekmişim o zaman? beş. Hemen x yerine burada beş verirseniz beş bölü beşten cevabım ne çıkar? bir çıkar. Az önceki soruların birisini anlatmıştık. Bu üç ne işe yarar diye. O üç işte buradaki düz fonksiyonda yerine verdiğimizde paydamızı sıfır yapar. iki kere üç altı artı b demek ki sıfır yapıyor. Buradan b ne çıkar? Eksi altı. B eksi altıyı bulduk. Peki b yerine eksi altı verdiğimizi farz edelim. Hemen bir eksi altı yazalım.
Şu ne işe yarıyordu? Bu da ters fonksiyonda paydayı sıfır yapıyordu. Ters fonksiyon ne demek? Bunu aşağıya b'nin yerine buradaki eksi altıyı da az önce bulduğumuz eksi altıyı da buraya artı altı olarak yolladığımızda ters fonksiyonu bulmuş oluyoruz. Yani altı x artı sekiz bölü iki x eksi a da bizim ters fonksiyonumuz olmuş oluyor. Ters fonksiyonda x yerine demek ki eksi bir verince paydam sıfır oluyor. X yerine eksi bir verdim. Eksi iki eksi a demek ki sıfır. Eksi a'yı at karşıya. A buradan ne gelir? Eksi iki gelir. A'yı bulduk. B'yi bulduk. Ve bunların toplamını soruyor bana. Cevabım eksi sekiz olur. Sekizinci soruda soru sizden ne istiyor? Önce onu bir keşfedin. Mesela bu nasıl yazılır öncelikle? F'in tersi içinde G'nin biri. Nedir diye soruyor. G biri hemen biz burada fonksiyonumuza bulalım. X yerine bir verelim. G bir eşittir beş kere bir beş, bir çıkart dört. Ha, bunun yerine ben istersem dört yazabilirim. Şimdi demek ki benden f'in tersi dördü soruyor. Hemen f'in tersini bulalım. Ne yapıyorduk bunu? X artı dokuz eşittir y yazıp dokuzu karşıya at. Eksi dokuz. Sildim. Burada x'im yalnızsa, bakın x'im yalnız. X ile y'yi yer değiştirelim. Y eşittir x eksi dokuz. Al senin ters fonksiyonun. O zaman burada ne yapacaksın sen? X yerine dört vereceksin. dörtten dokuz çıkarsa cevabım ne olur? Eksi beş olur. F fonksiyonu reel'den reel'eymiş. G fonksiyonu da reel'den reel'eymiş. Şimdi bize şu tersin, parantezin bir tersi var. Size önceden anlattım, hemen konuyu bir daha anlatayım. Fog'un ben size tersi nedir dediğimde bunlar yer değişiyordu. Bir de üstleri de değişiyordu. Yani g üzeri eksi bir bileşke f üzeri eksi bir oluyordu. O zaman biz de burada onu uygulayalım. Hem yer değiştirelim hem de üstleri değiştirelim. F'i buraya f üzeri eksi bir atalım. Bileşke g üzeri eksi birin bir daha tersini alırsam g'nin kendisi olur. İşte bana bunu soruyor. Şimdi gençler bu zaten şu demek değil midir? G'nin içinde f'in tersi üçü bul diyor bana. F'in tersi fonksiyonunu zaten vermiş. Ben hemen burada x yerine üç yazacağım. üç kere üç dokuz. iki çıkart yedi. Parantezin içi yedi. Şimdi bana neyi soruyor diyorum artık? G yedi nedir diye. E, G fonksiyonu da vermiş bana. X yerine ne yazacağım burada? yedi yazacağım. dört kere yedi yirmi sekiz. beş daha yirmi sekiz artı beş eşittir otuz üç olur. Şimdi şu ifade ne diyor bize? F'in tersinin içine gx yaz diyor. Hadi onu güzel yazalım. F üzeri eksi bir içine gx yaz diyor. Gx'im zaten neymiş? X artı üç. Hadi bunu kaldıralım, onun yerine onu yazalım. F'in tersinin içine X artı üç yazdığımda neye eşit oluyormuş arkadaşlar? iki x artı yediye. Peki az önce size kutucuk içinde bir şey öğretmiştim. F A eşittir B ise bu B'yi içeri A'yı dışarı attığımda f üzeri eksi bir B eşittir A oluyordu. Aynı şekilde peki ben şöyle desemse f üzeri eksi bir A eşittir B'dir desem bunu içeri bunu dışarı attığınızda artık düzleşir. F B eşittir A olur. Ha, hemen onu burada uygulayalım. Şu dışarıyı içeriye, içeriği de dışarı atalım. Şu tersten kurtulalım. F iki x artı yedi eşittir x artı üç oldu. E artık içeriği beş yapabilirim. iki x artı yedi nasıl beş olur deyip yediyi buraya eksi yedi atarım. iki x eşittir eksi iki. ikiye bölersem x eşittir eksi bir oldu mu? Oldu. Hemen x yerine burada eksi bir verdiğimde, hatta isterseniz burada da verin. Bakın f beş çıkıverir hemen burası. Eşittir. Ne olur o da? iki olur arkadaşlar. Devam öğrendiğimiz uygulamaya. Dışarıdakini içeri atarım. İçeridekini dışarı atarım. Ters fonksiyonu. Aha bunu içeri, dışarı atıyorum. Bunu da içeriye atıyorum. O zaman ne oluyor? F'in tersi x artı beş bölü x artı bir eşittir bir artı bir bölü x. Şimdi tersinin içini ikiye eşitleyeceğim. Yani nereye? X artı beş bölü x artı biri. Eşitleyelim. X artı beş bölü x artı bir eşittir iki bölü bir deyip içler dışlar yapıyorum. X artı beş eşittir iki x artı ikiye. Bu x'i buraya yollayalım eksi x diye. ikiyi de buraya yollayalım eksi iki diye. O zaman burası üç olur. iki x'ten x çıkartırsam da orası x olur. X yerine ne verecekmişim? üç. Hemen x yerine götürelim. üç verelim. bir artı bir bölü üçü soruyor. O da ne yapar? üç kere üç bir daha dört bölü üç yapar. Size birazcık ders anlatayım. F bileşke f üzeri eksi bir x nedir dediğimde bunlar birbirlerini yer, x dışarıya çıkar dersiniz. Misal ben size şöyle desem fok bileşke g üzeri eksi bir dediğimde, yani şöyle bir de x yapayım. Bakın g ile g üzeri eksi biri yan yana getirdiniz ya, hemen gider. Burada ne kaldı? F, bir de ne kaldı? X. Eşittir fx olur. Şimdi ben bunu size niye anlatıyorum? Buradaki şu bilgiyle şu bilgiyi birleştireceğim işte. Nasıl birleştireceğimi göstereyim. F bileşke g üzeri eksi bir bileşke, şu aşağı yazıyorum şimdi de, g bileşke f.
X dediğimde bakın şu orta kısma kim yan yana geldi arkadaşlar? G ile G üzeri eksi bir. Bunlar birbirlerini yerler. Ne kalır? F bileşke F X kalır. Bana sordu da o değil mi? Ha, o zaman çözdük. Ne yaptık? Bunun yanına bunu yazdık. Hemen o zaman şuraya diyelim. iki x eksi dört bölü x artı bir bileşke x artı dört bölü iki x eksi bir yaptık. Bu ne demek oluyor? Bunda bulun, götürün burada içine yazın demek oluyor. Hemen ne yapacağım? Önce bir iki yazacağım burada. Burada bir iki yazacağım. Buldum sonucu diğerinin içine yazacağım. ikiyi yazdım. iki dört daha altı bölü iki iki dört bir daha bir çıkart üç. Sadeleştirdim, yine iki çıktı. Bu ikiyi de götürüp bu sefer burada yerine yazıyoruz. Ne oluyor? iki kere iki dört, dört çıkart sıfır bölü iki bir daha üç. sıfır bölü üç ne yapar arkadaşlar? sıfır yapar. Bunun cevabı da nedir o zaman? sıfırdır. F ve G fonksiyonları için G'nin tersi iki x artı altı f beş x eksi iki olduğuna göre diyor gof üç değerini bulunuz. Şimdi gençler az önceki öğrendiğimizi gene gene tekrarda yapacağız. Bunu içeriye atsam, bunu da dışarıya atsam ne olur? G'nin içinde f beş x eksi iki eşittir iki x artı altı olur. Bakın bu G'nin içinde f yazmak ne demek biliyor musunuz? Gof demek zaten. Bize de gof üçü soruyor. Demek ki biz burayı nasıl üç yaparız? Hemen bakalım. beş x eksi iki eşittir üç diyelim. Eksi ikiyi attım karşıya artı iki diye. beş x eşittir beş. X'e demek ki bir vermeliymişiz. Hemen x'e bir verelim burada. iki çarpı bir artı altı eşittir ne yapar? O da sekiz yapar. Grafiği verilen fonksiyonun tersini çiziniz diyor. Zaten ters fonksiyon neydi arkadaşlar? Y eşittir x'e göre simetrikti. Bu y eşittir x doğrusu olsun. Y eşittir x. Şimdi biz y eşittir x'e göre simetriyi nasıl çizeceğiz hocam derseniz zaten oradan çizdirmeyeceğim ben size. dört x'in önce bir tersini alın. Ne diyoruz? Ee, y eşittir dört x dedikten sonra her iki tarafı dörde bölüyoruz. Gitti gitti. X yalnız kaldıysa şu dört bu arada. X yalnız kaldıysa y yerine x yazıyorsunuz. Y eşittir x bölü dördü bulacağız. Şimdi burada bu denklemde x'e sıfır verirsem y de sıfır çıkar. Bu da orijinden geçecek. Bir de arkadaşlar x'e dört verirsem misal y'si ne çıkıyor? bir. Hani bölünsün diye dedim. X'e dört verdiğimde y'niz de hemen hemen bir çıkıyor. Şöyle şöyle yaptığımda aha buradan böyle geçen geçen bir fonksiyon oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi gerçekten y eşittir x'e göre simetrik oldu. Bak çizdikten sonra insan anlıyor. Bu da neymiş? Y eşittir x bölü dört fonksiyonuymuş. Ya da şöyle de yazabilirsiniz. F üzeri eksi bir x eşittir x bölü dört de diyebilirsiniz. Bundan sonraki üç videomuzda da fonksiyonları ölçme değerlendirme ile değerlendireceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. En kısa zamanda karşınızdayız gençler. Bay bay.